Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de eğitim alanında yaşanan belki de en köklü dönüşümlerden birini, liseye ilk adımı atacak öğrencileri bekleyen yepyeni müfredatı konuşacağız. Gelin bu değişimin tam olarak ne anlama geldiğini hep birlikte keşfedelim. Evet, yanlış duymadınız. Önümüzdeki yıldan itibaren liseye başlayacak öğrenciler için her şey ama her şey değişiyor. Bu öyle küçük bir güncelleme falan değil. Derslerin işlenişinden öğrenme felsefesine kadar eğitimde yepyeni bir sayfa açılıyor. Peki bu devasa değişimin arkasındaki fikir ne? Gelin işe bu yeni modelin ne olduğunu ve neyi hedeflediğini anlayarak başlayalım. İşte karşınızda bu yeni dönemin adı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Bakın, bu sadece birkaç dersi ilgilendiren bir değişiklik değil. Anaokulundan lise sona kadar tüm eğitim kademelerini kapsayan bütüncül bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Temel amaç ne mi? Öğrencilerin kafasını sadece bilgiyle doldurmak yerine onlara yetkinlik ve beceri kazandırmak. Tabii bu kadar büyük bir değişiklik öyle bir gecede olmuyor. Sistem kademeli bir şekilde hayata geçiriliyor. İlk dalga iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılında birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflarla başlayacak. Daha sonraki yıllarda da diğer sınıflar bu sisteme dahil olacak. Biz de bu analizimizde özellikle liseye ilk adımın atıldığı dokuzuncu sınıflardaki değişime odaklanıyoruz. Tamam, büyük resmi anladık. Şimdi gelin biraz daha derine inelim ve bu modelin sınıfların içine, dersleri tam olarak nasıl yansıyacağına daha yakından bakalım. İşte belki de en can alıcı nokta bu. Yeni modelin getirdiği en temel felsefi değişiklik derslerin yapısında yatıyor. Eskiden alıştığımız alt alta sıralanmış birbirinden kopuk konu listeleri yerine şimdi her şey birbiriyle konuşan anlamlı temalar etrafında şekilleniyor. Bakın, bu tablo değişimi çok net bir şekilde gösteriyor. Mesela kimya dersini düşünün. Artık öğrenciler atom ya da kimyasal bağlar gibi izole konular yerine etkileşim ve sürdürülebilirlik gibi çok daha geniş, kapsayıcı temaları işleyecek. Aynısı fizikte kuvvet ve hareket ya da biyolojide yaşam gibi ana başlıklar için de geçerli. Buradaki asıl amaç konular arasındaki o derin bağlantıları ortaya çıkarmak. Bu tematik yaklaşım kulağa biraz soyut gelmiş olabilir. Gelin bunu somutlaştıralım. Tek bir derse, matematiğe odaklanalım ve gerçek bir örnek üzerinden bu yeni düşünce yapısının ne anlama geldiğini görelim. Yeni dokuzuncu sınıf matematik müfredatındaki eşlik ve benzerlik ünitesinin içinde yer alan dönüşüm geometrisi konusunu ele alacağız. Bu konu, yeni müfredatın kafa yapısını anlamamız için bize harika ipuçları veriyor. Karşımıza çıkan ilk kavram, öteleme. En basit tanımıyla bir şekli ne döndürüyorsunuz, ne boyutunu değiştiriyorsunuz, ne de ters çeviriyorsunuz. Sadece alıp olduğu gibi başka bir yere kaydırıyorsunuz. Şöyle bir hayal edin. Masanın üzerinde duran bir kitabı elinizle iterek başka bir yere kaydırıyorsunuz. Kitap değişti mi? Hayır. Yönü değişti mi? Hayır. Sadece yeri, yani konumu değişti. İşte öteleme tam olarak bu.
Bunu matematiğe, yani koordinat sistemine taşıdığımızda da olay çok basit. Bir şekli sağa kaydırmak için x değerini arttırıyorsun, yukarı kaydırmak için y değerini. Sola ve aşağı için de tam tersi. Buradaki kilit nokta şu: öteleme her zaman kuralları olan öngörülebilir bir harekettir. Tamam, öteleme cepte. Şimdi gelelim ikinci kavrama. Yansıma. Adından da anlaşıldığı gibi bu bir ayna görüntüsü yaratmak. Sanki ortada bir çizgi varmış da şekli o çizgi üzerinden katlıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. İşte öteleme ile arasındaki en temel, en kritik fark da tam olarak bu. Yön. Yansımada şeklin boyutu ve biçimi aynı kalır ama yönü tam tersine döner. Hani aynaya baktığınızda sağ eliniz karşınızdaki görüntüde sol eliniz gibi durur ya, işte aynen o hesap. O zaman şöyle hızlıca bir özet geçelim. Her iki harekette de şeklin boyutu asla değişmiyor. Ama ötelemede yön aynı kalırken yansımada yön ayna görüntüsü gibi ters dönüyor. Yani biri dümdüz bir kaydırma işlemi iken diğeri bir katlama işlemi gibi. Peki, tamam. Ötelemeyi ve yansımayı anladık. Ama bütün bunların ne anlamı var? Şimdi bir adım geri çekilelim ve bu spesifik matematik örneğinden yola çıkarak bu düşünce yapısının müfredatın geneli için neden bu kadar önemli olduğunu konuşalım. Yani neden bize sadece formülleri verip geçmiyorlar da bu öteleme, yansıma gibi kavramların mantığını kavratmaya çalışıyorlar? İşte bu sorunun cevabı yeni modelin tam da kalbinde, yani felsefesinde yatıyor. Çünkü mesele sadece geometri problemi çözmek değil. Asıl amaç öğrencilere sistemlerin nasıl çalıştığını, kuralların ne anlama geldiğini ve en önemlisi parçalar arasındaki ilişkileri görmeyi öğretmek. Düşünsenize, ötelemenin içindeki o basit kuralları anlayan bir zihin, tarihteki bir göç dalgasının sebeplerini ya da biyolojideki bir hücrenin kendi içindeki organizasyonunu çok daha rahat kavrayabilir. İşte o tematik yaklaşım dedikleri şey tam olarak bu. Son olarak bütün bu teorik bilgileri bir kenara bırakalım ve en önemli soruya odaklanalım. Tüm bunlar günün sonunda öğrenciler, veliler ve öğretmenler için ne ifade ediyor? Yeni Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin özünü tek bir cümlede özetlemek gerekirse o cümle bu olurdu. Amaç kuru kuru gerçekleri bilmek değil, o gerçekler arasındaki bağlantıları anlamaktır. Bu ezberden yoruma, bilgiden beceriye doğru bir yolculuk demek aslında. Yani öğrenciler artık bilgiyi pasif bir şekilde alan taraf olmayacak, öğrenme sürecinin aktif bir parçası haline gelecekler. Daha fazla proje göreceğiz, dersler arası temalarla konular işlenecek ve problem çözme odaklı bir yaklaşım benimsenecek. Önemli olan sadece sınavda ne bildikleri değil, o bilgiyle ne yapabildikleri olacak. Ve işte tüm bu değişimin merkezindeki en kritik soru da bu.
Parçalar arasında bağlantı kurabilen, eleştirel düşünen ve öğrendiği bilgiyi farklı alanlarda kullanabilen bir nesil yetiştirme hedefi, Türkiye'nin geleceğini nasıl şekillendirecek? Sanırım bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.